Mersin'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne denizin altından su getirecek olan Kuzey Kıbrıs Su Temin Projesi kapsamında deniz isale hattının kıyı yaklaşımında üçüncü boru batırma işlemi başladı. Silifke ilçesine bağlı Taşucu beldesindeki tesiste beş yüz metrelik iki borunun birleştirilmesi ve beton bloklarla kaplanmasıyla oluşturulan bir kilometre uzunluğundaki boru römorkörle çekilerek yaklaşık yirmi iki saatte Ören beldesindeki çalışma sahasına götürüldü. Burada yapılan hazırlıkların ardından boru batırma işlemi başlatıldı. İçerisinde deniz suyu doldurularak batırılan borular dalgıçlar tarafından deniz tabanına monte edilmeye başlandı. Proje kapsamında üç kilometrelik kıyı yaklaşımının otuz metre derinlikte yer alacağı öğrenildi. Deniz isale hattının kıyı yaklaşımında ikinci boru batırma işlemi ay başında yapılmış, çalışmalara olumsuz hava koşulları nedeniyle bir süre ara verilmişti.